Organize sanayi bölgemizin kuruluşu noktasında protokola imza atmak üzere belirleyeceğiz. Benim şahsi düşüncem bu: Karaman Belediyesi 31 meclis üyesinden oluşuyor. Bir de belediye başkanı ve 31 meclis üyesinden. Temsilde demokratik bir şekilde ve Karaman'ımızı ilgilendiren bir konu, Karaman'ı ilgilendiren bir konu, yatırımcımızı ilgilendiren bir konu, girişimcimizi ilgilendiren bir konu. Bu hususta ben inanıyorum ki herkes olabildiğince hevesli, istekli, Karaman adına bir şeyler kazandırmak için. Partilerden ayrı ayrı teklif gelebilir ama ben diyorum ki ortaklaşa bir liste hazırlasanız, öneri sadece, tavsiye. Çünkü burada Karaman'ın menfaati söz konusu, Karamanlı'nın menfaati söz konusu. Buna da hiçbirinizin karşı duracağını düşünmüyorum. Burada köşe kapmaca oynayacağımız herhangi bir şey de yok. Allah'a çok şükür. Burada tabii meclis içerisindeki aritmetik dağılımda sayısal çoğunluk, AK Parti meclis üyesi arkadaşlarımızın sayısal çoğunluğu var. Burada lokomotif olacak olan o manada, yani herkesi temsilen bir listeyi hazırlayacak olan aslında biraz da size düşüyor gibi düşünüyorum. Yani sayısal çoğunluğunuz olduğu için. Ama tabii ki sayısal çoğunluğu halk böyle bir bize, şahsımıza Cenab-ı Allah belediye başkanlığını, sizlere de sayısal bir çoğunluk verdiyse bizim bunu doğru kullanmamız gerektiğine inanıyorum. Adilane, adaletli, şeffaf şekilde. Çünkü Allah verir, imtihan eder, alır, yine imtihan eder. Ben de hevesli bir şekilde gerçekten o protokolün, o toplantıların oluşmasında gayret sarf ettiğimi düşünüyorum. Ama sizden de ricam, diyorum ki herkesi temsilen, Karaman'ın tamamını temsilen bir ortaklaşa bir karar verilirse daha mı doğru olur, daha mı güzel olur? Ben ortaklaşa bir karar alalım diyorum. Köşe kapmaca oynamak için uğraşmayalım. Rüştümüzü ispatlamak için uğraşmayalım. Ben şimdi <laughs> listeye baktım. Vallahi lütfetmişsiniz bana da. Gerçekten lütfetmişsiniz. Benim çok tasvip ettiğim bir şey olmamış. Yani hiçbir arkadaşımız burada kıymetsiz değil. Kesinlikle öyle anlaşılmasın. Hepsi son derece kıymetli. Netice itibariyle bu halk bu insanlara oy verdi. Ama buradaki temsil noktasında Görüyorum ki Milliyetçi Hareket Partisi'nden benim haricimde kimse yok. Bence isterseniz yine diyorum, burada hiçbir şekilde hiçbir arkadaşımızın menfaati söz konusu değil. Karaman'ın tamamen. Bu listeyi bir kez daha gözden geçirin derim. Benim acizane düşüncem, bu sizlere ricam. Bunu düşünmeniz gerekiyor.
Şimdi başkanım,
Burada hepsi sizden olsa ne olur ki?
şimdi tekrar bir ara alalım başkanım da.
Yani
Şimdi sadece bir tane MHP yazmayınca olayı dramatize yapmaya bir gerek yok.
bu üzücü, Yusuf Bey üzücü ama
Başkanım şimdi ajitasyon yapmaya kesinlikle gerek yok.
niye ajitasyon canım? Ben ajitasyon makamında falan değilim.
Biz burada 17 tane belediye meclis üyesi var.
Sevgili kardeşim, bak
11 tane MHP'nin belediye meclis üyesi var. 3 tane CHP'nin. Biz burada dedik ki Karaman Belediyesi'nin bir saniye başkanım sabahtan beri tartışmadık.
ben acı ama bak bir dakika özür dilerim. Bir dakika bir. Bak bir dakika özür diliyorum. Bak, bir şey diyorum ama bak. Bak. Bak biz halkın önündeyiz. Her şeyden önce biz halkın önündeyiz.
Kesinlikle aynı.
Biz halkın önündeyiz. Ben ajitasyon makamında falan değilim. En başta onu söylüyorum.
Biz şimdi bir tane MHP'den arkadaş yazmadık diye ihanet
Yani usulüne uygun, adabına uygun olması gerektiği şekildeki tavrım ve tutumumun sebebi ajitasyon falan değil. Ajitasyon makamı değil burası.
kesinlikle evet.
Burası şehri temsil eden bir makam. Ajitasyon falan değil. Ben sizlere duymuş olduğum saygı ve hürmetin üzerine böyle konuşuyorum. Cumhur İttifakı'na duymuş olduğum saygı ve hürmetin üstüne bunu konuşuyorum. Cumhur İttifakı'nın geçmişte de söylediğim gibi ruhuna uygun hareket etmek istiyorum. Burada biz bu şekilde ayrışaraktan istediğimiz verimi alamayabiliriz. Burada ne olur ki? Yani hepsi lütfetmişsiniz. Beni de yazmasaydınız elinizde imkanınız vardı yani. Burada da derdik, sevgili Karamanlılar görüyor zaten. 17 tane adamlar da hak verirdi yani hemşerilerimiz. Ya başkan her ne kadar bu işe olsun istese de şimdiye kadar belki ihmal edilmiş olabilir, unutulmuş olabilir organize sanayinin kurulacağı. Ha, başkan istemiş, ortak akılla kurumlar bir araya gelmiş, ortak bir gaye için demişler ki Karaman menfaatine karar alalım ve olsun demişler. Ama kardeşim bizim sayısal çoğunluğumuz çok. Karaman çok.
Başkanı yaptırmam. Öyle mi başkanım?
Biz burada beşini de biz almak istiyoruz. Gayet herkes saygı duyar. Ben de duyarım.
Hayır. Siz
Hani bak emeğimiz olmuş yani. Arkadaşlarımızın da bu konuda desteği olmuş. Yani burada Milliyetçi Hareket Partisi'ni yazmamakla bence Cumhur İttifakı'nın diğer ortağına biraz ayıp olmamış mı? En azından şöyle olabilirdi. Ya başkanım, burada önereceğim birileri var mı? Ya da aklından geçen ne? Ya bu işe de güzel bir başlangıç olmuş. Güzel de bir başlangıç olmuş. Ne güzel gelecek nesillerin de bizi güzel bir şekilde yad edeceği bir konu olmuş. Bu konuda sizin de önereceğiniz bir isim var mıydı diye belki söylenebilirdi yani bana da. Hani bizim sayısal çoğunluğumuz 17, bizim çoğunluğumuz var diyerekten biz canımızın istediğini yaparız. Seni de bak aldık. Ha, değerini bil. 5 dakika, bir 5 dakika ara verelim arkadaşlar. İsimleri de bir şey yapalım istersen.
Savaş Kalaycı, Yusuf Bilgin, Tamer Yıldızbaş, Ali Yurtbaş, Ramazan Ünüvar. Yedek üyeler Mükremin Kara, Hüseyin Alanlı, Halil İbrahim Demirci, Abdülkadir Akdoğan, Ümit Göçer.
Arkadaşlar hayırlı olsun. Tabii gönül karma bir liste çıksın istiyordu. Daha ortaklaşa bir liste hazırlansın istiyordu. Yani herkes üzerine düşeni söyledi zaten, o karar buymuş. Hayırlı olsun.